Joomla içerik sistemini kendi bilgisayarımızda kullanabilmek için öncelikle bilgisayarımıza server adı verilen bir sistem kurmamız lazım. Joomla P H P içerikli bir sistem olduğu için P H P'ler direkt olarak kendi bilgisayarımızda çalışmaz. Bunun için yapmamız gereken şey öncelikle server'ı kurup daha sonra P H P dosyalarımızı buranın içerisine atıp burada çalıştırmaktır. İnternet ortamında aradığınızda çeşitli server sistemleri bulabilirsiniz. Bunlardan birincisi benim kullandığım WampServer. wamp server nokta com adresine bulabilirsiniz. Diğeri EasyPHP ve diğeri Camp adı verilen bir sistemdir. Bizim burada kullanacağımız sistem tabii ki WampServer olacaktır. Basit bir sistem ve Türkçe dil desteği var. İngilizce kısmına gidiyorum. Burada download kısmına geçtiğiniz zaman bulunan paket ve paket içerisindeki bileşenleri burada görebilirsiniz. Boyutu on altı megabayt. Buna download'a basarak ben ara bir program kullanmaktayım. Sizi SourceForge nokta net'e yönlendirecektir. Masa üstüne bunu kaydedip Start Download'a bastığım zaman masa üstüme programı indirmeye başlayacak. WampServer masa üstümüze geldi. Çift tıklayarak bunu açıyoruz. Eğer daha önce WAMP Server'ın bir X versiyonunu kullanıyorsanız bunun üzerine kurmamanız gerektiğini, öncelikle eski versiyonu kaldırıp daha sonra bunu kurmanız gerektiğini bildiren bir mesaj alıyorum. Evet, devam etmek istiyorum. İleri, anlaşmayı kabul et. İleri, C'de WAMP içerisine kurulacak. Bizim için uygun. Masa üstüne ve hızlı başlata ikonlar at ve kurulumu bu şekilde sürdürüyoruz. Bilgisayarımızda Firefox olduğu için Firefox bu olayı hemen evet diyerek Firefox'a ekleyeceğiz. Ve kurulum bu aşamada bitmek üzere. İsterseniz buraya veriler girebilirsiniz ama gerek duymuyoruz. Kendi lokal serverımızda çalışacağımız için buna gerek yok. Finish diyerek işlemi bitiriyoruz. Sağ alt tarafta önce kırmızı, sonra sarı, sonra da beyaz olacak şekilde ikonun belirdiğini görebilirsiniz burada. İlk yapacağımız işlem sol tıklayıp Language kısmından Turkish seçerek WAMP serverımızın Türkçe olmasını sağlamak. Kullanacağımız şey localhost, P H P MyAdmin ve W W klasörü olacaktır. Diğer klasörlere ve dosyalara da buradan ulaşabilirsiniz. Servisinizde herhangi bir hata olduğu zaman veya serviste bir yenileme yapmak istediğiniz zaman Quick Admin modundan buradan tüm servisleri yeniden başlat, servisleri durdur gibi fonksiyonları da seçebilirsiniz. W W W klasörünü açıyorum. Bundan sonraki proje dosyalarımı buranın içerisine atıp buradan çalıştıracağım. Server kurulumumuz burada bitti. Diğer aşamalara geçelim.